İstanbul'da Nişantaşı'nda başörtülü bir hanımın, akademisyenin darp edilmesine tepkiler çığ gibi büyüdü. Meclis Başkanı Mustafa Şentop saldırıyı şiddetle lanetliyorum mesajını paylaştı. Darp edilen genç kadınla görüşen Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Türkiye'nin huzur içerisinde yaşama arzusunu kaybetmesine göz yummayız dedi. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da bu barbarlığı kabul etmemiz mümkün değil ifadelerini kullandı.
Önce sözlü saldırıda bulundu, ardından kafasına termos bardakla vurdu, yumruk attı. Akademisyen Neşe Nur Akkaya, Nişantaşı'ndaki bir parkta arkadaşıyla oturduğu sırada akıl almaz bir saldırıya uğradı. İddiaya göre Eray Çakın, burada ne işiniz var, siz ve sizin gibileri istemiyoruz. Parkta oturmak istiyorsanız Gazi Osman Paşa'ya gidin dedi. Yaşanan tartışmanın ardından Neşe Nur Akkaya yumruklu saldırının hedefi oldu. Darp raporu alan genç kadın şikayette bulundu. Gözaltına alınan Eray Çakın nefret söyleminde bulunup saldırdığını itiraf etti. İfadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Olaya tepkiler çığ gibi büyüdü. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Kanada'da yaşanan İslam ve Müslüman düşmanlığına tepki gösterirken Türkiye'den böyle bir haberle karşılaşmak esef verici, şiddetle lanetliyorum mesajını paylaştı. Menfur saldırının ardından Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, akademisyen Neşe Nur Akkaya'yı arayıp geçmiş olsun dileklerini iletti. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye, birlik, beraberlik, huzur ve eşitlik içinde yaşama arzusunu kolay gerçekleştirmedi. Asla da kaybetmeyecek. Buna hukuk geçit vermez. Biz göz yummayız. Millet izin vermez ifadelerini kullandı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da saldırıya sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Bu barbarlığı kabul etmemiz mümkün değil dedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan da saldırıyı sert bir dille kınadı.
Böyle müptezellerin, faşist zihniyetlerin huzurumuzu bozmasına, insanımıza ve değerlerimize saldırmasına izin vermemeliyiz.
Kadınlar da ellerinde pankartlarla Neşe Nur Akkaya'ya destek için toplandı.
Bu yapılan e, psikolojik şiddeti e, kesinlikle ve kesinlikle kınıyoruz.
Bir kadın olarak e, kapalı ya da açık fark etmez, hiçbirimiz şiddete yani maruz kalmak zorunda değiliz.